Arkadaşlar merhaba. Webmasterlar için geliştirdiğimiz bu uygulamayı sizlere tanıtmak istiyorum. Uzun süredir e, piyasada olup sonradan piyasadan kalkan bazı dört yüz dört kaldırıcı araçları vardı ve şu anda büyük bir mağduriyet söz konusu. Piyasada on dolar, on beş dolar gibi rakamlara satılan uygulamalar var biliyorsunuz. Bunları ücretsiz olarak kullanabilmeniz için sizler için geliştirdiğimiz bir uygulama var ve tamamen ücretsiz şu an. Tek yapmanız gereken Chrome Store'dan bu uygulamayı indirmek. İndirdikten sonra Search Console'unuza gelip buradan hataları tıklayıp dış aktar tuşuna basıp Excel'i indirmek. Hiçbir değişiklik yapmadan U R L kaldırma aracına gelip programımıza tıklayıp Excel dosyasını seçip buradan seçtikten sonra çalıştır tuşuna basmak. Program sizin için ilgili U R L'leri kaldıracaktır. İlk girdiğinizde bazen böyle bir çoklu yapabiliyor. Bir durdurup sayfayı yenileyip tekrar attığınız zaman düzeliyor. Gördüğünüz gibi sistem otomatik bir şekilde U R L'leri kaldırmaya çalışıyor. Daha önce kaldırdıklarımızı tabii ki kaldırmaz.
Ben şimdi şeyi
Şu an otomatikman kaldırıyor. Ben mouse'la herhangi bir işlem yapmıyorum.
kapak görselini şey yapacağım.
Yani şu an büyük bir ölçüde işinizi görecektir. Ufak tefek hatalar var. Onları e, düzelttikçe sizlere yeni versiyonlarda sunacağız.
Şöyle bir şey de var. Bizde yazıyı biri geliyor, biri
Gördüğünüz gibi şu an istek gerçekleştiriliyor. Durdur tuşu var, isterseniz durdurabilirsiniz. Soru ve önerilerinizi burada yazılan web sitesinden ve iletişim mailinden bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, tamamlanana kadar bekliyorum. Evet, işlem tamamlandı arkadaşlar. Şu an bitti. Gördüğünüz gibi sistem çalışıyor. Herkese hayırlı uğurlu olsun.